Gitarım nereye gitti? Sanki bileğim de iyileşmiş gibi. Peki Hani nerede? Oynamaya çıkmıştır belki. <gasps> Vay! Rüya evinde uyuyakalıp ve rüya diyarında mı uyandım? <laughs> Ha, Barbie neler oluyor? Ne? Barbie mi? Barbie de kim?
Kim?
Sen Barbie'sin. Sen de Barbie'sin.
Bir yanlışlık olmalı küçük kız. Biz Barbie adında birini tanımıyoruz. Biz periyiz.
Anlıyorum. Moralimi düzeltmek için karmaşık bir oyun hazırladınız çünkü yeni gitarımı çalamıyorum.
Ne?
Ne?
Birilerinin morali mi bozuk? Nasıl olur? Bugün Peri Festivali var. Dans, müzik ve keyif garantili.
Hı hı.
Muhtemelen Peri Festivali'ne de gidemem çünkü kanatlarım yok. Veya bir Pegasus'um.
Haydi. Burada her şey mümkün. Hadi yapalım. Biraz sihir ile sınırsız gücün. Yapabilirsin, inan yeter. Biraz hayal gücü halleder. Gitarı al, söyle, harika bu. Her yerde sihir var, bak neler yapar. Sihire birazcık yer bırak. Nasıl güzel bir şeymiş bak. Sihre birazcık yer bırak. Hayal gücü konuşacak, her şey elinde. Sihre birazcık yer bırak. Sihir, sihir inanılmaz çok. Sihir, sihre birazcık yer bırak. Sihir, sen inan yeter. Biraz hayal gücü halleder.
Şarkıyı duyduk ve hemen uçup buraya geldik.
Müzikal Peri Festivali geleneğinin vakti gelmedi mi?
Gitara bak. Tıpkı karavanımdakine benziyor ama daha sihirlisi.
Bu gitar gerçekten sihir dolu.
Biz her birimiz sırayla gitarı çalacağız ve sonrasında festival başlayabilir. <laughs> Çok iyi. Vay. <laughs> Olamaz. Eğlencemiz için o gitara ihtiyacımız var. Onu geri almalıyız.
Bekle küçük peri.
Eğlencemiz için gitara ihtiyacımız yok.
Çünkü burada beraberiz.
Yakaladım sayılır. Yakalayacağım. Hadi. Biliyorum onu kaybettik. Peri Festivali'ne elveda ve eğlencemize.